Evlat.
Baba?
Ya bir damat tıraşı olalım mı diyorum.
Baba gerek yok. Recep Usta'yı eve çağırırız.
Ha, Cumali'ye diyeyim o zaman çağırsın.
Baba!
Ha.
Annem hala surat yapıyor mu?
Ya boş ver anneni. O seni böyle elin günün lafına karşı koruyabilmek için yapıyor. Otur otur. Ah ah.
İşte. Annem beni korumaya çalışırken Feride'yi eziyor. Farkında değil.
Aman Kamran. Kapat bu bahsi iki gözüm ya. Kapat. 40 yıldır başımı koyduğum göğsü bilememişim. Bak babana ibret al. 40 yıl sonra hanımına meğer seni hiç tanıyamamışım deme. Şart olsun nalet bir hissiyat iki gözüm. Boş verin siz bizi. Bana bak. Siz birbirinize açık olun. Aranızda sırlar, gizli saklı işler olmasın. Sen hanımını el üstünde tut, o seni başının üstünde tutar. Ha sen hanımını başının üstünde tutarsan, o seni göklere sığdıramaz. Sevgi de bereketli kızdır Feride. Evlat, ne yap ne et, evine mutlaka ekmeğini getir. İyi bir eş, iyi bir baba ol. Evine, ailene sadık ol. Bundan böyle tek gayen bu olsun. Ha, işe güce, hayat gailesine kanıp da evini, eşini ihmal etme. Gırtlak doyurmakta sorumlu olduğun kadar ruhunu da doyuracaksın sevdiğini. Sevgide, şefkatte, adalette ölçülü olacaksın.
Ha. Vallahi benim öyle tanıdığım biri var. Annemi boyayıp ona satsak mı acaba diyorum.
Ya bak eşi oluyor ya. Babası hariç.
Hayırdır hemşerim?
Yusuf sen misin?
He. Benim Yusuf, benim. Hayırdır? Hayrola abi.
Yusuf! Hadi berber gelecek. Babayı da kap gel.
Karşım Yusuf Bey. Sana bir havadis getirdim Yusuf Bey.
Kimsin?
İnim cinim ne yapacaksın orasını? Sana Selim'den haber getirdim.
Dün bıçak mı çekmişsin ne? Anlattı bir şeyler. Kamran'ın arkasına sığınıp erkek yapmak kolay diyor. Sıkıysa gelsin de bıçağı götüne sokayım diyor.
Ulan!
Yusuf!
Ben ne bileyim.
Yürü bakayım.
Yusuf!
Yürü bakayım. İşim var işim, geliyorum.
Ben ne yapayım lan ya? Getirdim ne?
Ay Münevver, geç mi kaldık yoksa?
Dur, dur. Siz ilgilenin, içeride ilgilenin. Hadi. Ne istiyorsun be kadın?
Bu nişan olamaz Seyfettin Bey.
Ha, sana soracaktık. Çık git evimden, defol. Yoksa kabalaşacağım.
Gebeyim olduğundan. O yüzden bu nişana engel olman lazım.
Siz gelin şöyle bakayım, biraz konuşalım.
Konuşacak bir şey yok. Apaçık söyledim işte.
Buyurun lütfen. Hadi.
Efendim, en iyi talebem Kamran'ın bu mutlu gününde bana bu vazifeyi bahşettiğiniz için minnettarım. Aziz dostum Seyfettin, benden yüzükleri takmamı istediğinde ne yalan söyleyeyim, biraz telaşa kapıldım. Çünkü geleneklerinize yeterince vakıf değilim. Sürçülisan edersem affola.
Baban nerede?
Buradaydı az evvel.
Git bul çocuğum.
Kamran mektebe geldiğinde gözlerinden ateş çıkan parlak, pırıl pırıl, istidatlı bir delikanlıydı. Çok da çapkındı ha.
Hocam, evlenmeden dul bırakacaksınız beni.
Aa, kızımız her şeyi baştan bilmeli. Değil mi efendim? Gizlimiz saklımız yok. İşte ben o vakit Kamran Bey evladımızın zehir gibi bir hekim olacağını biliyordum. Derslerinde çalışkan, hanımlara rağmen başarılı, vazifesine ve bilme aşık bir delikanlıydı. Evet. Ne diyordum?
Neredesin sen?
Buradayım, geldim.
Hocam, artık şu yüzükleri taksak diyorum.
Evet.
Baba.
Seyfettin Bey de geldiğine göre hayırlı uğurlu olsun kızım.
Müjgan. Necmiye nerede?
Feride. Utanacak bir şey yok. Herkes tanıyorsun zaten.
Her gününüz baldan tatlı olsun. Hadi bakalım ağız tadıyla inşallah.
Biz en iyisi yok. Yemeyecektik zaten. Değil mi Feride? Yemeyecektik biz.
Yemeyiz zaten. Ben önünüze koyayım da siz bilirsiniz. Koy. Sen sanki çok rahatsın. Hiç heyecanlı değilsin.
Rahatım, hiç heyecanlı değilim.
Maşallah.
Emirim, düğün ne zaman?
Çocuklar ne zaman isterse biz hazırız.
Mektep bitince inşallah.
Kamran, bunlar hemen torun isterler ona göre.
Lazar amca.
Feride çok yoruldu. Biz artık müsaade isteyelim. İstirahate çekilmesi lazım. Öyle değil mi Feride? Evet.
Hekimliğinizi de hemen gösterdiniz.
Kusura bakmayın.
Yavrum, sen de eşlik et. Adettendir.
Maşallah size hemşire. Ah, hemşirem çok güzel oldu.
Canım.
Kamran abi senin de.
Sizi tekrar tebrik ederim. Hayat yolunda asla birbirinizin elini bırakmayın.
Bırakmayız, hiç merak etmeyin. Bırakmayız.
Sağ olun. Mutluluklar Ferideciğim.
Merci, monsieur.
Tekrar tebrik ederim.
Merci.
Monsieur. Tebrikler.
Merci mademoiselle.
Saadetler diliyorum.
Merci.
Ne yalan söyleyeyim, başlangıçta sizi hiç tasvip etmedim. Hele mektepte. Çok endişelendirdiniz beni. Fakat şimdi böyle görünce çok güzelsiniz, çok. Öyle bir bir olmuşsunuz ki sanki biriniz göz, diğeri bebeği.
Değil mi masör?
Mutluluklar.
Merci.
İyi ki kavuşmuşsunuz.
Merci, monsieur.
Yardım edeyim mi?
Oldu. <laughs> Çok güzelsiniz. Çok tatlısınız yahu ama benim size baktıkça gülesim geliyor. <laughs> Şşt! Siz pıkırdamayın rica ediyorum. Süzüm süzüm süzüleceksiniz siz. Adettendir.
Aa, Feride'nin maşallahı var. Aşağıda nasıl süzülüyordu öyle?
Öyleydi. Senin de benden aşağı kalır yanın vardı sanki.
Feride, kirpiklerinin farkında değilsin. Böyle kıpır kıpırdı.
Öyle miydi? Hiç farkında değilim. Ne zaman normale döneceğiz acaba?
Ben bir çıkayım. Siz normale dönersiniz.
Çok tuhaf hissediyorum.
Ben de. Ben de. Elim ayağım titriyordu aşağıda. O kadar heyecanlıyım ki. O kadar mutluyum ki.
Kabul ediyorsun demek ki heyecanlı olduğunu.
Tabii ki. Çok heyecanlıyım. Feride. Rüyada gibiyim.
Hiç uyanmak istemiyorsun değil mi?
Hiç.
Ben de. Hele o kabustan sonra.
Bitti Feride. Bitti. Bir daha seni yanımdan hiç ayırmayacağım. Bencilliğime yenilip gururuma teslim olmayacağım. Merak etme. Hep yanındayım. Ama sen de tek başına her şeyi göğüslemeye kalkışmayacaksın. Tamam mı?
Söz. Küçük çocuklar saçımı çekse bile gelip sana şikayet edeceğim.
Tamam. Feride, ben o günü düşündükçe, o çaresizlikle, o korkuyla tek başına her şeyin üstesinden gelmeye çalıştığını düşündükçe kendime o kadar kızıyorum ki. Ben seni anlayamadım. Anlayamadım Feride. Bir de gücendim, darıldım sana.
Selim seni daha evvel de rahatsız etmiş. Ama sen korkudan kimseye bir şey diyememişsin. Karanlığın içindeki büzüşmüş küçücük Feride'yi düşündükçe onu görüyor gibi oluyorum. Şarkı söylüyor. Çok korkuyor. Ama bense o karanlığın nerede olduğunu bilmiyordum.
Sen her şeye rağmen beni çekip çıkardın o karanlıktan. Bana ışık oldun. Beni hayata döndürdün. Kamran, sen beni ölümün koynundan çekip çıkardın. Yemin ederim ben bir seni yaşayacağım. Bir sana yaşayacağım. Kim ne derse desin umurumda bile değil. Sen bana can oldun, ben de canımın kıymetini bileceğim.
Kim kime can oldu acaba? Kim? Kim? Feride, benden gitme. Olur mu? Bir gün çalı kuşuluğunu tutup uçup gideceksin diye çok korkuyorum. Benden gitme.
Gitmem Kamran. Sen beni umutsuzluğa düşürmediğin, bana ihanet etmediğin sürece ben senden gitmem.
Seni umutsuzluğa düşürürsem kalbim kurusun.
Herkes yatmış.
Çıkalım mı? Gel.
Nereye çıkıyoruz?
Merak etme. Fazla uzağa değil. Gel.
Çıkıyoruz deyince bu kadar yakına geleceğimizi tahmin etmemiştim. Kamran? Bu ne?
Aç bakalım.
Kamran? Bunu nereden buldun?
Biraz zor oldu ama yetişti.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Feride. Bir de burada. Bir de burada.
Kamran oradan öptüm ya.
Feride ne olur ama yaşlı, hasta, unutkan o. Hadi ne olur.
Sıntır.
Gel benimle. Gel benimle. Annenle babanın tablosu gibi. Seninle benim tablomu yaptırıp yanlarına astıracağız.
Sen beni bugün ağlatmaya yeminlisin anlaşılan.
Ben seni mutlu etmeye yeminliyim. Feride. Annemle konuştum. Evlendikten sonra bu odayı kullanabiliriz.
Konağın en ferah, en büyük odası burası.
Kabul ettiğine çok sevindim. Ona göre eşyaları değişecek çünkü. Mesela diyorum ki şurayı. Şuraya şöyle yatağımızı koyarız. Yanına da beşiği.
Beşik mi?
Beşik tabii. Yani kalkıp yorulma diye. Hemen yanına koyarız, sen uzanırsın. Merak etme. Ben sana yardım ederim. Oğlumuza birlikte bakarız.
Oğlumuza.
Oğlumuza. İlki erkek sonra kız. Sonraki erkek sonra kız. Erkek kız, erkek kız. Erkeklerden futbol takımı kuracağım. Kızları da her vilayette bir muallime göre artık hesaplayıp... Latife ediyorum. Latife ediyorum. Ama Feride düşünsene. O çocukların cıvıltısını düşün. O sofranın kalabalık oluşunu düşün. Uzun yaz gecelerini düşün. İstemez misin?
İstemez olur muyum Kamran? İsterim tabii. Mutlu olurum en birçoğundan.
O halde anlaştık. Çocuklarımız olacak en birçoğundan.
Sıntır. Kamran çok mutluyum, çok huzurluyum. Böyle sanki baştan aşağı şükürden ibaretim. Yani şu an zaman durabilir. O kadar mutluyum.
Feride, mülteciler hakkında anlatılan hikayeleri bilir misin? Hani artık sürgün ve hasrettir ya onların ömürleri. Zaman dursun diyebilecek kadar huzurlu hissettikleri yeri, vatanı kabul eder mülteciler.
Göğsünü vatanım saymam boşuna değilmiş demek ki.
Canım.